Ya video ya yanlış yaptık.
Ne oldu?
Yanlış yaptık. Çok boktan bir video attım ya. Yanlışlıkla boktan bir video attım.
Abart.
Ah, merhaba arkadaşlar. Size ekranı bizi göstereceğizdir. Ben yanlış bastım.
Bir açar ya.
Arkadaşlar şimdi ekranı büyütüyoruz. Arkadaşlar, arkadaşlar şimdi bir tane kameraman olması lazım.
Kameraman bu.
Ha, ben kendim çekerim ha. Arkadaşlar bakın şimdi şimdi yat oraya. Tamam. Arkadaşlar gördünüz. Yatıyor. Şimdi ben atlayacağım bu güven testi arkadaşlar. O arkadaşlar bakın nereye atladım.
Çok komik.
Güven testi başarılı. Şimdi ben yapacağım.
Hadi yapalım abi.
Dahası gelecek. Bir yandan elinden sen çek.
Ben ay.
Hayır dur. Şöyle çekelim ya.
O zaman şöyle benim. Evet yatıyor. Hadi işte geliyor.
Arkadaşlar.
Özel harekat.
Arkadaşlar yattım. Arkadaşlar yattım geliyor. Yattım geliyor.
İşte geliyor özel harekat.
Güven testi hafif başarılı.
Evet orta.
Arada bir düşüyordu, onu geliştirmem lazım.
İşte geliyor özel harekat.
Puan verin arkadaşlar. En iyi kim atladı puan verin arkadaşlar.
Ben
Arkadaşlar şimdi başka güven testine geçiyoruz. Gel. Şimdi arkama geç, ben kendim bırakacağım, beni tutman lazım. Tamam mı?
Aba
Ya, yatak olacak burada tabii ki. Arkadaşlar yatak olacak, yoksa bırakırlarsa ölürüz.
ölür.
üç, iki, bir. Tuttu arkadaşlar. Güven testi başarılı. Geç. Hadi. Hayır olmadı olmadı.
Oha tuttu. Oy, ya olmadı ya.
Başla. üç, iki, bir.
<laughs> Tuttu.
Tuttu arkadaşlar, başarılı. Başka ne güven testi olsun? Ben sana vuracağım, vurmayacağım.
Hayır.
Pot. Vurmadım, başarılı. Şimdi ben geçiyorum arkadaşlar buraya. Kesin dayak yiyeceğim ama yemedim.
Aa, itiyorduk ya. Düşüyorduk oraya.
Tamam. Arkadaşlar şimdi şey yapıyorum.
<laughs> Öyle değil ya, böyle dur. Dur böyle böyle çık.
Nasıl?
Bekle bekle. Çık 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 çık.
Ha,
Böyle. Çık çık.
ha ben seni içeceğim.
Allah.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
<laughs>
Arkadaşlar kamera bende şu an.
Aa, ben de.
Tablet bende.
<laughs>
Arkadaşlar şöyle bakın. Bakın buraya buraya bırakacağız.
Bak, bana ver, ben çekeyim.
Allah ay dur. Tamam sen çek, sen çek.
Olmadı. Dur dur dur. Dur nasıl çek?
Ben Kayıyorum ha.
Oluyor mu?
Aşağı göster, aşağı. Böyle göster, aşağı doğru.
Öyle. Böyle.
Şöyle. Tamam, böyle biraz daha şöyle.
Dur.
Aşağı. Aşağı. Ha, oldu, tamam. Böyle tut.
Elim titriyor. <laughs>
Lan dişim acıdı.
Çarpıldı çarpıldı ama başarılı.
Ağzımla diş, dişlerim çarpıştı.
Hadi beni de çek.
Çekeceğim.
Hadi Allah lobi diye gideceğim.
Bakalım. Tamam hadi.
Oh.
Dur, gösteremedik ya seyircilere. İzleyicilere. Arkadaşlar şöyle bakın, görüyor musunuz bakayım? Arkadaşlar görüyor. Tamam.
İşte geliyor. Özel harika.
Arkadaşlar. Nay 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 nay. Dans ettirelim mi arkadaşlar?
Evet, dans edelim.
Nay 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 nay.
Hayır ya, buraya koyalım da dans ettirelim.
Arkadaşlar şöyle kamerayı sabit koyuyorum.
Şarkıyı biliyor musunuz? Bilenler iyi sporcu. Body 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 set down.
Bunu bilmeyen yok ki amına koyayım.
<laughs> Yalan.
Hocayı bocayı
O kafayı yedin lan.
bocayı.
Bak bak. Çık çık çık. <laughs> İşte geliyor. <laughs> Kartal.
Arkadaşlar bakın geliyorum.
Kartal gibi uçtuk. <laughs>
Arkadaşlar gel.
Geliyor. İşte geliyor. Sana harika.
Arkadaşlar deli deli işler yapıyoruz.
Aynen.
Arkadaşlar bu babaannemin evi. Şimdi atlıyoruz.
Au. Ben tutayım.
Atlıyorum.
Ee, everybody, kim o kim o?
üç, iki, bir. Allah! Ay.
Öyle.
Tablet kırıldı mı lan? Yok.
Kalbim kırıldı. Ne yapıyorsun?
Seyircilere ne
Herkes bunu biliyorsa beğensin.
Ya şöyle yapıyor arkadaşlar.
Aa, böyle.
Ha, nasıl? <laughs> Arkadaşlar ben buna bir tokat, bir tokat bir de tekme attım, yeterli ona.
<laughs>
Hadi arkadaşlar bay bay.